Uğrayacak mısın bu gece?
İşim var. Yarın ararım.
Hızır.
Hı.
Ben bu Ömer'in halini hiç beğenmiyorum.
Anlamadım.
Gittikçe içine kapandı. Ne zaman bu konular açılsa kendini odasına kapatıyor.
Ne yapacaktı çocuk? Sabahtan akşama kadar sizinle mi konuşacak?
Tamam bizimle konuşmasın da seninle de konuşmuyor.
Ya kızım sen demedin mi dersleri iyi, e, kaytarmıyor. Vukuat da yok. Ha? Daha ne yapsın?
Tamam işte bunlar Ömer değil.
Bak, benim hapse girmem benim oğlumu adam etti, senin kızını şirret etti.
Benim kızımı şirret eden senin hapse girmen değil. Bence Ömer'i de değil de.
Her gece aynı lafları konuşuyor. Söyle şunu aklını başına alsın. Bak bir gün bir patlayacağım var ya, hepiniz altında kalacaksınız söyleyeyim.
Ya sen niye kızın suçu varmış gibi konuşuyorsun ben onu anlamadım. Ayrıca her gün konuşuyoruz. Giderek de yumuşuyor. Ta ki sen bu, bu anlaşılmaz, aymaz tavrı takınana kadar.
Anlaşılmaz, aymaz tavır. Vay arkadaş. Ulan nereden öğreniyorsunuz bu lafları bilmiyorum ki. Böyle bir entellik, bir dantellik. Ne okuyorsunuz arkadaş? Ha? Allah Allah. Sen karım olarak bir şey söylemiyorsun. Ona ne oluyor ya? Niye uzatıyor?
Ya ne demek bir şey söylemiyorsun ya?
E söyleyeceğini söyledin de bitti. Söyleme uzatmasın.
Az bile yapıyor. Sen daha fazlasını hak ediyorsun. Kabahat bende ki ben hala seninle aynı evde oturuyorum.
Ya ne yapacaktın?
Alacaktım kızımla oğlumu. Senden boşanıp başka eve taşınacaktım.
Vay arkadaş. Sen benim oğlumu, kızımı alacaksın. Başka bir eve taşınacaksın. Benden boşanacaksın. Ben de avukat tutup çocuklarımı görmek için senden izin isteyeceğim, öyle mi?
Ne yapacaksın? Öldüreceksin mi beni?
Ne yapacaksın? Öldüreceksin mi beni? Ha, milletle konuşuyorsun ya seni ölmekten beter ederim diye.
Bana o karının ağzıyla konuşma.
İstediğim gibi konuşur, istediğimi yaparım, tamam mı? Aklınızı başınıza toplayın.
Asıl sen aklını başına topla.
Toplamıyorum lan! Toplamıyorum! Zeyno! Zeyno!
Hızır bir saçmalama.
Zeyno!
Lütfiye.
Zeyno!
Git Zeyno'nun önünde dur. Vuracaksa sana vursun.
Öldürür beni.
Bugün ölmeyeceğinden ne zaman öleceksin? Git koş.
Hızır Allah aşkına yapma.
Zeyno! Zeyno! İn aşağı! Zeyno!
Ne var, ne bağırıyorsun?
Senin o dilini koparırım. Senin o dilini koparırım.
Kopan koptu zaten. Seni tanımıyorum. Benim senin gibi bir babam yok.
Kim gibi bir babam var lan? Kim gibi babam var? İn aşağı. Buraya gel.
Ne yapacaksın? Bana babalık yapamadın. Mafya babalığı mı yapacaksın? Vuracak mısın? Vur! Vursana!
No, bak.
O ellerini çek. Çek uşağın ellerinden. Gel. Vuracaksan bana vur, anana vur. Seni doğurduğu için.
Sen de benim üstüme gel. Hepiniz üstüme gelin. Hepiniz üstüme gelin. Hepiniz gelin üstüme. Ha? İstediğim kadınla birlikte olur, istediğim kadından çocuk yaparım. Tamam mı? İstediğim zaman gelirim, istediğim zaman da giderim. Ama şimdi yaptığım gibi.
Bir daha da gelme!